PROF.FINDIKOĞLU ZİYAEDDİN FAHRİ. Profesör Fındıkoğlu Ziyaeddin Fahri 16 Kasım 1974'te hayata veda etti. Doğru bir insan ve sağlam bir Türk milliyetçisi olduğu için burada birkaç satırla hatırasını anmak ve unutulmuş bir cephesini hatırlatmak istiyorum. Onu 1939-1944 yıllarında Özel Boğaziçi Lisesi'nde edebiyat öğretmeni olduğum sırada tanıdım. Okulda öğretmenlik yapan 5-6 doçentten biriydi. İş dergisini çıkarıyordu. Türkiye çapında bir mücadele açmıştı. Soyadlarının küçük isimden önce yazılmasını ve uydurma yeni soyadları yerine oğlu ile biten gerçek soyadlarının kullanılmasını istiyordu. Soyadları Göktürklerden beri başta kullanıldığı için bu davasında %100 haklıydı. 11. yüzyıldan beri de soyadının sonuna oğlu kelimesini getirmek adet olmuştu. Bıkıp usanmadan yaptığı bu mücadele yemişini vermeye başladı. Pek çok kimse mahkemeye başvurarak oğlu ile biten eski soyadlarını tescil ettirdi. Soyadı kanununa göre bunun asıl addan sonra yazılması mecburiyetine rağmen resmi makamlara yazılan yazılarda da soyadı başa getirilir olmuştu. Hatta bizim 1944-1945 ırkçılık, Turancılık davasında Sıkı Yönetim Mahkemesi de buna uymuş ve arkadaşımız Sofuoğlu'nu Sofuoğlu Zeki Özgür diye çağırmaya başlamıştı. O sırada Milli Eğitim Bakanı olup da aşırı devrimci geçinerek göze girmeye çalışan Hasan Ali, Fındıkoğlu'nun memlekette tesirli olmaya başladığını görünce ona resmi bir ihtarname göndererek kampanyaya son vermesini istedi. Üniversite muhtariyeti de olmadığı için Fındıkoğlu bu konudaki yazılarına son verdi. Ama bir kere çığır açılmıştı. Durdurmak mümkün olmadı. Tek parti çağının zihniyetine göre Fındıkoğlu büyük bir suç işlemişti. Nitekim 1944'te açılan ırkçılık Turancılık davasının dosyasının başına eklenen ve Hilmi Uran imzasını taşıyan yazıda Türkçülere yükletilen suçlardan biri de soyadlarını eski Türkler ve bugünkü Macarlar gibi başa getirmeleriydi. Türkiye'de Ziya Gökalp'i en iyi bilen insan Fındıkoğlu'ydu. Bu konuda Türkçe ve Fransızca bir hayli inceleme yayınlamış ve onu ilim gözüyle etüt etmişti. Bu yüzden Gökalp hakkında bir konferans vermek gerektiği zaman derhal Fındıkoğlu'na başvurmak adet haline gelmiş ve bu başvurmalar merhum profesörü bıktırıncaya kadar sürüp gitmişti.
Fındıkoğlu vaktiyle Anadolu Mecmuası'nı çıkaran ekiple birlikte çalışmıştı. Fakat diğerleri gibi dar Anadoluculuk zihniyetine saplanmış değildi. Onun Anadoluculuğu bir nevi Anadolu Türkleri ırkçılığıydı. Dergi çıkarken Türkiye'de dış Türkler meselesi diye bir konu akla gelmediği için Fındıkoğlu da dış Türklerle ilgili bir yazı yazmamış, fakat sonraları dış Türkler konusu ortaya dökülünce tıpkı Turancılar gibi davranarak onlara ait yazılar yazmak suretiyle Türkleri bir bütün olarak kabul ettiğini göstermişti. Bugün üniversitelere göz atıldığı zaman Fındıkoğlu'nun milli değeri daha çok anlaşılmaktadır. Her yazılarında bin dereden su getirerek milliyetçiliğin aleyhinde bulunan, bunu sinsi sinsi, fırsat bulunca da açıkça yapan sözüm ona profesörleri gördükçe Fındıkoğlu'nun değer kazanması gayet normaldir. İlim beynel mileldir demek, ilim her millette vardır anlamına gelir. Ama her millette olan ilim ve ilimler yine de milli maksatla kullanılır. İlmi milli maksatla kullanan üniversite ve profesör görevini yapmış demektir. Fındıkoğlu görevini yaparak öldü. Hüseyin Nihal Atsız.